Sonrası e, sosyal kontrolleri sürdürse bile e, bir an onu boş bıraktığınızda.
Yaşar Bey'e teşekkürlerimizi sunduktan sonra açış konuşması, akış konuşmasını yapmak üzere sözü Türkiye Yeşilay Temsilcisi Şanlıurfa Şube Başkanı Muharrem Çelik Bey'e devrediyoruz.
Sayın Valim, değerli protokol, kıymetli katılımcılar, sevgili basın mensupları. Türkiye Yeşilay Cemiyeti Şanlıurfa Şubesi olarak madde bağımlılarına yönelik düzenlemiş olduğumuz istişare toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de Mustafa Bey gibi hemen e, geçen sene unuttuğumuz Hacı Bekir Bey'e baştan teşekkür edeyim. Sonradan zor e, düzeltmiştik. E, Hacı Bekir Bey sağ olsun üç yıldır bu e, programa ev sahipliği yapıyor. Gönüllü bir memleket sevdalısı ve vatandaşını sever. Kurtuluşu için de elinde gelen katkıyı yapıyor. Kendilerine içtenlikle teşekkür ediyoruz. Tabii programımızın e, ortağı var. Onu da ihmal etmeyelim. Sivil Toplum Örgütleri İnsani Yardım Platformu Başkanı Osman Geren Bey, iki yıldır kendileri de bize bu anlamda lojistik destek olsun, her türlü katkı yapmaya çalışıyorlar. Beraber ev sahibiyiz. Ona da ve oraya üye olan yüz on üç dernek diye biliyordum. Belki fazladır. Dernek başkanlarımıza da içtenlikle teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz yirmi yılında Merkezi İstanbul Hilal-i Ahtar kuruluşunun amacı İtilaf devletlerin gençliğimizi nasıl çökertebilir, limanlarımıza getirdiği alkollerin ve gençliğimizi uyuşturucu alkol pençesine düşürerek ülkeyi ele geçirmeye yönelik çalıştığı dönemde bir grup aydın, ilim adamı, duyarlı Hilal-i Ahtar'ı kurmuştur. Bediüzzaman Said Nursi bunlardan biridir. Mazhar Osman Beyler nur içinde yatsınlar. Onlar bu teşkilatı kurdular. Şeyhülislam tarafından kabul görüldü ve Hilal-i Ahtar bugünkü adıyla Türkiye Yeşilay Cemiyeti doksan dört yıldır gençliğin kurtuluşu için gece gündüz çalışmaktadır.
Yeşilay Cemiyeti'nin vizyonu, Yeşilay'ın önderliğinde tüm dünya gençliğini kurtarmak, tüm dünyayı gençliği ıslah etmektir. Misyonu her türlü insan, kim olursa olsun, ırkı, dini ne olursa olsun her türlü insana madde bağımlılığı olmak üzere zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak, toplumu bilgilendirmek ve bu anlamda rehabiliteler yapmak, bilimsel çalışmalar yapmaktır. Bu düşüncelerle Türkiye Yeşilay Cemiyeti şu an altmış altı şubesi, yüz on dört temsilciliği ve birçok yurt dışında da temsilcilikleri var. Temsilciliklerle beraber federa-, uluslararası federasyon ve konfederasyon olma yolundan ilerliyor. Genel Başkanımız Profesör Doktor İhsan Karaman Bey'dir. Geçen yıl küresel alkol sempozyumunu yapan Yeşilay bu yıl uluslararası küresel madde bağımlılığı sempozyumunu İstanbul'da elli ülkenin katılımıyla bin kişilik davetliyle gerçekleştirecektir. Geçen yılki yapılan sempozyumun neticesinde alkola yönelik dünya çapında birçok sınırlandırmalar geldi. Bu yılda madde konusunda çok ciddi bir çalışmaya girdi ve bu çalışmanın üzerine duruyor. Yine Yeşilay'ımız yedi bakanlık ve Yeşilay ile beraber imzalanan bir protokolla pek yakında on bir ilke yakın acil eylem olarak hayata geçireceğini biliyoruz özelden. Bir sinema filmi, on altılık dizi, Bonsai ile ilgili bir dizi hazırlanıyor. T R T ile protokol yapılmıştır. Diyanet İşleri Genel Başkanlığı ile protokol yapılmıştır. Bütün din görevlileri madde bağımlılığı konusundan aydınlatılacak, bilgilendirecek, eğitimden geçirilecek. Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokol yapmıştır. Rehber öğretmenlerimiz bir formatörden geçiyor. Onlar bir eğitimden geçti. Geçen yıl İstanbul'da başlatıldı. Bu yıl Türkiye'nin değişik illerde de hocalar yetiştirilecek. Amaç bütün gençler bu konuda aydınlatılacak. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da iki günlük bir toplantıya katılmıştım. Ve ayın yirmi dokuzunda da eğer Türkiye'de olursam İstanbul'daki sempozyuma davet edildim. <clears throat> Sayın Valim, Urfa'da üç yıl önce temsilciliğine başlamış olduğumuz ve bu yıl Mayıs ayında şube olarak Haziran'da da genel kurulumuzu yaparak görevi aldığımız Yeşilay, Urfa'da çok ciddi çalışmalar yapmaktadır.
Bu geleneksel hale getirdiğimiz istişare toplantısı sonucunda sivil toplum, halk, basın, madde bağımlılar konusunda fazlasıyla bilgilendirildi. Bu konuya duyarlı hale geldi, olaya el attı. Üç yıl önce yapmış olduğum bir konuşmada böyle giderse Urfa'da akşamları kimse sokağa çıkamaz, gençlik elden gidiyor diye bir açıklama yapmıştım. Bunun için olaya el atmamız lazım dedik ve Allah'a şükürler olsun bugün toplumumuz olaya el atıyor, el atmaya hazır. Tabii ilimizin birçok dezavantajlardan dolayı madde bağımlılığı için avantaj hale geliyor. Gizergah şehri olması, Suriye sınırında olması, ikide bir savaşların olması, yoksulluğun fazla görülmesi ister istemez ilimizin gençliğini maddenin pençesine düşürebiliyor. Bu anlamda da geçit, yine iki yıldır dillendirdiğimiz yasanın değişmesine yönelik e, girişimlerimiz netice verdi. Bu yıl hükümet mevcut yasayı değiştirdi. Özellikle basındaki arkadaşlara söylüyorum, artık içiciyim diye bir şey yok. İçici de üç yıldan on beş yıla kadar hapise girecek. Bunu özellikle vurguluyorum. Eskide içiciyim diye kurtuluyorlardı gençler. İçicisi, miçicisi yok bu işin. Herkes cezaya çarpılacak. otuz yıla kadar ağır hapis cezası kanun yürürlüğe girdi. Tabii kanunla tek olmaz. Bu iş polisle çözülmez. Daha önce de de diyordum. Herkesin başına bir polis dikemezsiniz. Toplumu bilgilendirmek lazım. Birçok etken var. Sosyal etken var, akrab, akran grubu etkenleri var, işte ekonomik etkeni var. Gençlerin bu olumsuzluğa gönderen birçok sebep vardır. Ama bu konuda aile başta eğitilirse, eğitim kurumlarımız çok ciddi işin içine girerse, kurumlar işin içine girerse, sivil toplum örgütleri işin içine girerse ve özellikle Urfa'da aşiret yapısı bu işe el atarsa, Kuvayi Milliye düşüncesiyle, el birliği, işbirliğiyle Urfa'mızın gençliğini, Türkiye'mizin gençliğini maddeden kurtarırız. Çünkü Urfa'da da madde bağımlılığı fazlasıyla yaygındır. Yakinen üç yüz tane gençle görüşmüşümdür. Onlara eğitim vermişimdir. Onların dertlerini çok iyi bilirim. Bana da dayo, dayı diye hitap ederler. Ben Urfalı gençlerin, bağımlıların dayılarıyım. Onların her zaman yanlarında olacağım. Sayın Valim, yönetimimizin aktif çalışması vardır. Ancak malumunuz yerimiz yok.
Biz başkasının e, bürolarından yapılan çalışmalarla çok ciddi netice alamıyoruz. Bu toplantıda e, strateji toplan, e, planlama yapacağız. Birçok düşüncemiz var. Milli eğitimle özellikle okul başkanlarıyla bir toplantı yapmak. Ondan sonra Yeşilay Kulüp hocalarıyla toplantı yapmak. Tabii bunlar e, planlaması için, hayata geçmesi için yere ihtiyacımız vardır. Ta başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Yeşilay'ı birebir destekliyor, ailece destekliyor. Hükümetimiz destekliyor. Hükümetimizin planlamasında vardır. Ee, biz ilde de bu desteği görmek istiyoruz. Özellikle kurumlarımızda, sivil toplum örgütlerimizde, belediyelerimizde ve Sayın Valim, zaten şahsınız desteğini sürekli alıyoruz. Manevi desteğiniz yanımızda. Size de teşekkür ediyoruz. Bu anlamda da yine desteklerinize ihtiyacımız vardır. Yönetim kurulumundaki arkadaşların ismini de zikrederek konuyu kapatacağım. Arkadaşlar sizi fazla zamanınızı aldım. Yönetimimde Mali Müşavir İbrahim Culfa, Doktor Mehmet Çelik, Öğretmen Mehmet Akbaş, Öğretmen Süleyman Karakısa e, mevcuttur. E, denetleme kurulunda Harran Üniversitesi'nde Necla Tosmur, Yardımcı Doçent Mahmut Kaya e, ve Ömer Avcı Bey, Avukat Ömer Avcı Bey ve İmam Ali Atalar e, denetleme kurulumuzdalar. Yine yedek yönetimimizde e, Avukat Fatih Saraç, Doktor Ahmet Güzelçiçek, Öğretmen Hasan Karakuş, Öğretmen Hüseyin Yolboğa ve Öğretmen Hasan Atalar bizimle beraber aktif olarak çalışıyorlar. Dün gece on bire kadar burada alan düzenlemesi için bu arkadaşlar gönüllü. Biz Yeşilay'da kimseden kuruş almıyoruz, hep cebimizden harcıyoruz. Bu duyarlılığı, bu desteği bekliyoruz. Gençlik kurtuluş beklemekte. Urfa gençliği imanla, inançla, destekle kurtulacağına inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kahvaltı başlayabilir. Evet, e, hem bir yandan kahvaltı yaparak Sayın Valim müsaadeniz olursa hem de e, görüşlerimizi de burada değerli katılımcılarımız var. Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şanlıurfa Valiliği olarak tabii ki Yeşilay e, Derneğimizin e, dışında bütün sivil toplum örgütleriyle, yine bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızla e, bizler de e, tabii ki e, Madde bağımlılığı, diğer kötü alışkanlıklardan e, gençlerimizin e, kurtulması için ve e, onların geleceğinin daha güzel olması için bütün kurum ve kuruluşlarımızla çalışıyoruz ve tabii ki sivil toplumla da koordinasyon e, sağlamaya çalışıyoruz. E, şöyle kısaca söyleyecek olursam bugüne kadar e, özellikle e, Emniyet Müdürlüğümüzün yürütmüş olduğu e, Ben Daha Küçüğüm, Hayata Evet projeleriyle e, ciddi destekler e, verildi. E, yine Valiliğimiz e, Bilgi İşlem Müdürlüğümüze ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze ortaklaşa özellikle e, bu kötü alışkanlıkları, özellikle uyuşturucu konusu ve çocukların suça itilmesiyle alakalı olarak internet kafelerin kullanıldığını e, bu yaptığımız çalışmalarda gördük ve bu yüzden inter, e, ilimiz genelindeki internet kafelerde gereken çalışma yapıldı ve e, iki yüz tane, e, değil mi Sayın Müdürüm? Evet, iki yüz tane e, işlem yapıldı bu internet kafeleri. Sıkı bir şekilde denetlemeye çalışıyoruz. Yine müftülüğümüz aracılığıyla e, tabii ki e, başta Kur'an kurslarımız olmak üzere e, gençlerimize ulaşılmaya çalışıldı. Sağlık e, Müdürlüğümüz ve özellikle beş yüz yataklı hastane başhekimliğimizin yine bir sivil toplum örgütümüzle birlikte yürütmüş olduğu e, önemli bir e, proje çerçevesinde yine özellikle e, psikiyatr doktorlarımızın da bulunduğu e, projeyle e, gençlere ve özellikle bu e, uyuşturucu batağında maalesef e, girmiş olan gençlerimizin kurtulmaları için gerekli sağlık tedavileri yapıldı. Onlara rehabilitasyon çalışmaları yapıldı. Ve e, yine gençlik merkezlerimiz, e, Gençlik Spor Bakanlığımızın Gençlik Merkezi aracılığıyla çok çeşitli e, faaliyetler, gençlerimizin sosyal faaliyetleri, özellikle e, Seyyah Bizim Eller projesiyle Türkiye'deki gezilere katılmaları, Urfa içerisinde katılmaları ve e, gençlerimize çok çok e, faaliyetler, konular yapıldı. Yine başka bir e, sivil toplum örgütümüzde yine SODES programları çerçevesinde bu gençlerin on beş on sekiz yaş arasındaki gençlere mesleki eğitim e, anlamında bir e, çalışma yapıldı ve e, sanayi, küçük sanayi bölgemizde e, bunlara eğitim verildi, işe girmeleri sağlandı. Tabii ki bütün bu çalışmalar içerisinde Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın e, ve Kadın Kültür Merkezlerimizin de koordinesiyle özellikle bu çocuklarımızın anneleri bize ulaştığından dolayı Birebir ulaşmaya çalıştık e, ve e, bilgilendirme çalışmaları annelerimize, ailelerimize yapıldı, çocuklara ulaşılmaya çalışıldı. E, ve e, bu çocuklar özellikle bizim çadır e, gençlik merkezimizde sosyal faaliyetlere alındı. E, bir kısmı e, okulları değiştirilip, yurtları değiştirilip bu şekilde ailelere ulaşıldı. Yine bunların ailelerinin e, özellikle işe girmeleri konusunda babalarının ekonomik, ailenin ekonomik e, imkanları sağlaması için İşkur'la ortaklaşa çalışmalar yapıldı. Ve e, bu e, maalesef bu alkol bağımlılığı, e, uyuşturucu konusundan dolayı kırsala kadar uzanan e, ailelerde bölünmeler oluyor, ayrılmalar oluyor. Bu hanımlarımıza destek olundu, ailelere destek olunmaya çalışıldı ulaştığımız e, kadarıyla. Ee, yine üniversiteyle e, çeşitli kalkınma ajansımızın projelerinde bu aileler e, araştırmalarla tespit edilmeye çalışıldı. E, belediyelerimiz de e, bütün bu çalışmalar içerisinde tabii ki koordinasyon içerisinde götürmeye çalışıldı. E, üniversitemize özellikle teknoloji bağımlılığı konusunda güzel bir çalışmada e, oldu. Bu konuyla ilgili e, lise gençlerimize yönelik e, paneller yapıldı, ulaşılmaya çalışıldı. Böyle bir konunun e, gündeme getirilmesi e, çok çok önemliydi. Tabii e, konunun gerçekten e, çok fazla e, ayağı var. O bakımdan e, bu ayaklar, bu e, kamudaki kurumlarımız, tabii ki hükümetimizin, e, yerel yönetimlerin e, çok önemli e, kararlılığı gerekiyordu. Bütün bunlarla hukuki düzenlemelerle ve önümüzdeki yapılacak e, daha üst düzey bize de gelecek talimatlarla daha da fazla bunu geliştireceğiz. Ama e, siz değerli e, e, sivil toplum ve yerel yönetimcilerimiz de bu konudaki fikirlerine ilimiz anlamında ihtiyacımız var. Ben e, böyle bir e, toplantıya katıldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim, Vekil sizde e, ben sözü vermek istiyorum. Ondan sonra diğer konulara bak, şey yaparız efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben sadece kısaca birkaç konuya değineceğim. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Afiyet olsun. Öncelikle Yeşilay Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle mühim bir konuda ev sahipliği yapıyor, gayret ve çalışma gösteriyor. Tabii ki başkanımızla beraber yönetim ve başka dernekler de var bu alanda. Büyük bir azim ve gayretle gerçekten ciddi ve sıcak bir tehlike olarak karşımızda duran bağımlılıkla, özellikle esrar ve eroin bağımlılığıyla ilgili mücadele ilin en önemli mücadele alanlarından bir tanesi.
Ee, yaş ortalamasının on on beşe indiğini, okullara, efendim sokaklara indiğini, bu e, müptelanın, bu belanın indiğini biliyoruz. Bununla ilgili olarak göreve başladığım ilk günlerden itibaren her türlü çalışmayı yapmak için gerekli talimatları, gerekli organizasyonları yaptık hep beraber. Çünkü bu savaş sadece bir derneğin veya valiliğin bir e, mücadelesiyle neticelenebilecek bir mücadele değil, savaş değil. Bunun tek tek şöyle ifade edeyim, ev ev, sokak sokak, mahalle mahalle mücadele edilmesi gereken bir sorun. Geçen gün bir raporu inceliyordum değerli arkadaşlarım. Kötü alışkanlıklara başlayan, yani özellikle esrar ve eroinden bahsediyoruz. İnsanların, çocukların genelde en büyük eksikliği ailelerinden ilgi ve şefkat görmemeleriymiş. Yüzde seksen başlama nedenlerinden biri bu. Bakın bu çok enteresan bir rakam. Yüzde seksene yakın ailelerinde ilgisizlikle, şefkatsizlikle karşılaşmış çocuklar, gençler bir boşluk içinde, bir arayış içinde. Düşünebiliyor musunuz? Hayatın en duygusal döneminde, hayatının yön bulma hususunda en sallantılı döneminde ona mihmandarlık yapacak, sevgiyle, şefkatle ona yön gösterecek. Bir ebeveynin, bir anne babanın en önemli görevi budur. Ve ona sürekli sıcak temas sağlayacak anne babadan mahrum. Var ama o ilgiyi, sevgiyi ve şefkati görmüyor. Bu arayışın, bu boşluğun ve o küçük yüreğindeki o derin ızdırabın çaresi olarak buna gidiyor değerli arkadaşlar. Onun için çalışmalarımızın temelinde ailelere bu konuda uyarmamız lazım. Bu konuda elbette Sağlık Bakanlığı da, Emniyette, Milli Eğitim'de, Müftülük'te, Gençlik Spor'da çalışma yapacaktır. İşin çok safahatı var. İşkur'a kadar uzanan bir safahatı var. Ama sivil toplumun özellikle yapacağı en önemli çalışma şudur. Aileleri uyarmak, aileleri bilgilendirmek, aileleri olayın farkına vardırtmak. Bak, yani tekrar söylüyorum, o küçük yürekler bulamadığı sevgiyi derin bir ızdırapla arayış içinde oraya gidiyor. Yüzde seksene yakın böyle. Yüzde yirmisi ise özentidir, arkadaş çevresidir, şudur budur.
Biz ailelere inersek eğer, aileleri bu hususta bilinçlendirirsek, konuşursak, toplantılarda, mahalle ziyaretleriyle, efendim değişik platformlarda bu hususta kendileriyle iletişime geçersek, emin olun eğer aile çocuğa biraz sahip çıkarsa, sevgiyle sahip çıkarsa, o anlamda çıkarsa, bu konu çok büyük oranda daha başlamadan tutulacaktır. Okullarımızda bu ilk göreve başladığımda bir düzenleme yapalım demiştim. Muhakkak okul aile irtibatını sağlayalım. Çünkü aileyi okula getirirsek çocukla olan iletişimini daha düzgün sağlarız. Bu hususta da herhalde çalışmalarımız tamamlandı. Yani her okulda bir aile veli sınıfı oluşacak. Bundan sonra ailenin okulla irtibatını daha sıkı sağlamamız lazım. Bu hususta da Milli Eğitim olarak gerekli çalışmaları yapıyoruz. Yani şunu istiyoruz biz, en azından haftada on günde on beş günde bir anne baba okula gelsin. Çocuğunu e, takip etsin, çocuğuyla ilgilensin. Tabii okullara ayrıca emniyetle bir çalışma yaptık değerli arkadaşlarım. Her okuldan sorumlu bir e, yetkili polis e, amiri var artık. Okul müdürü o yetkiliyle sürekli irtibat halinde olacak. Çünkü özellikle okul çevresinde ciddi boşluklar olabiliyor. Yani her okulun eşleştiği bir polis amiri vardır artık bundan sonra. Okul yönetimi biz ulaşamadık, göremedik, şunu yapamadık deme hakkına sahip değil. Tabii bu arada e, ilimizde bu alandaki satıcılara yönelik olarak ciddi çalışmalarımız var. Son sizler de hepiniz de malum, basında da geçiyor. Her gün çok miktarda esrar, eroin, pek çok madde yakalanıyor. Bunu bilin arkadaşlar. MOBESE sistemini güçlendireceğiz. Özellikle park ve bahçeler, karanlıkta kalan park ve bahçelerde belediyelerin aydınlatma yapması lazım. İzbe binalar eğer lüzumsuzsa yıkılması lazım. Tabii tedavi hususu var. Bu arada ben Eyvan Derneği'ne teşekkür ediyorum. Bu hususta ciddi çalışmalar yapıyor. Bu derneğin e, güçlenmesi, güçlendirilmesi bizim için de önemli. Diğer derneklerimiz de çok ciddi katkıda bulunuyor. Tedavi edildikten sonra da bu kişilerin topluma kazandırılması, orada da e, işkurla irtibatlı halindeyiz. Tedavi edilmişse muhakkak onu bir işe yerleştirmek için gereğini yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü tedavi edildikten sonra tekrar buna, bu alışkanlığa başlayanların oranı yüzde altmış. Çok yüksek bir oran. Sizin Bir sürü gayretiniz, emeğiniz boşa çıkıyor. Neden? Çünkü bıraktığınız kişi tekrar o boşluğa, kendisini eroine, esrara başlatan o zemine tekrar dönüyor. Onu döndürmememiz lazım. Onu çok sıkı çalışıyoruz. Ee, iş kurla, işe başlama hususunda gerekenleri yapıyoruz. Ben Hacı Bekir e, Bey'e de teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ortamda ev sahipliği yaptı bize. Derneklerimize teşekkür ediyorum bugüne kadar bu konudaki destekleri ve gayretleri için. Ama bundan sonra da lütfen tekrar söylüyorum, bu ev ev, sokak sokak kazanılacak bir savaştır. Çünkü bu bela mahallelere kadar inmiştir. Bizim mücadelemizde her sokakta başlayacak ve sürecektir. Bu hususta hepinizin gayreti, dirayeti, çalışması çok önemlidir. Teşekkür ediyorum. Kahvaltıdan sonra da sizlerin dernek, e, başka diğer e, derneklerimizin ve e, tek tek şahıslarınızın değerlendirmelerini, görüşlerini ve önerilerini alacağız. Ha, yer müjdesi istiyormuş. İnşallah Sayın Başkanım onu ifade etti bana. İnşallah eğer bir yer imkanı olduğu zaman ilimizde elli altmış yüz dernek var. İlk sırada Yeşilay Derneği olacaktır. Öyle ifade edeyim. Sağ olun.